İyi günler sayın izleyiciler. Dünya Gazetesi Vodafone Türkiye Başarı Öyküleri programımıza hoş geldiniz. E, bugünkü konuğumuzu tanıtmak istiyorum şimdi öncelikle size. Ahmet e, Sümer Bey, Targi Tarım Yönetim Kurulu Başkanı. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Volkan Bey merhabalar.
Merhabalar. E, Ahmet Bey, gerçekten e, tarımda teknolojiyi kullanmak çok önemli bir e, konu. E, iklim değişikliği, dünyadaki e, topraktan alınan verimin arttırmaya, arttırılmasının önemi, e, dünyada bu konuyla ilgili teknoloji kullanımını zorunlu kıldı. Siz de gerçekten e, Targi Tarım olarak bu konuda örnek şirketlerden birisiniz. E, ve e, sizinle e, bu konuyu bugün konuşmak istiyoruz. Ahmet Bey, öncelikle ben Targi Tarım'ı e, bize kısaca anlatmanızı rica edeceğim. Targi Tarım'ın e, neler yapıyor, hangi alanlarda faaliyet gösteriyor?
Tabii ki. Ee, Targi Tarım babamın, rahmetli babamın kurduğu bir şirkettir. Ben ikinci jenerasyon temsilcilerindenim. Ee, daha çok sözleşmeli tarım e, üzerine odaklanıyor. Ee, farklı uluslararası ve ulusal şirketlere ağırlıklı patates olmak üzere üretim sağlıyoruz.
Evet, çok güzel. Peki e, bu özellikle sizin e, çiftçi koçu programınız da var. O çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
E, babanızdan da kalan, biraz da ondan bahseder misiniz? Çünkü e, teknoloji aynı zamanda bir iletişim işi ve tüm bu network'ü kullanma işi. Bu konular e, önemli diye düşünüyorum. Örnek diye olabilecek konular diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, e, çok sağ olun. E, rahmetli babamın anısına e, kurduğumuz bir sosyal sorumluluk projesidir Çiftçi Koçu. Buradaki amacımız çiftçilere e, doğru bilginin aktarılması, çiftçilik mesleğine e, biraz katma değer sağlayabilmek, üretimlerde verim artırabilmek, birim maliyetten kazanılan e, işte geliri artırabilmek. Onun dışında sürdürülebilir tarım veya rejeneratif tarım diyoruz şimdi. Yani çevrenin sürdürülebilmesi, tarım faaliyetlerinin, çiftçiliğin sürdürülebilmesi ve sağlıklı gıdaya ulaşabilmemiz adına farklı projelerimiz, faaliyetlerimiz var.
Evet. Peki dijital teknolojiye nerede ihtiyaç duydunuz? Tüm anlattığınız bu şeyde ve bu yolda Vodafone Business'la birlikte çalıştınız. Ee, onlarla birlikte hangi projeleri hayata geçirdiniz?
Şimdi şöyle kısaca anlatmak gerekirse ben işim dolayısıyla çok fazla gezen bir insanım. Yani bugün İsviçre'den yayın yapıyoruz.
Evet.
İsviçre'deyim. Akşam Fransa'da olacağım. Yarın yarından sonra hayvancılık fuarı var Fransa'da. Ona katılacağım. İki hafta sonra İtalya'da tarım fuarındayım. Devamlı geziyorum. Şimdi buradaki toplantılarda ve görüşmelerde az çok şunu izleme şansınız oluyor. Yani trendler nedir? E, bu işin geleceği nereye gidiyor? Yani bir beş sene sonra, on sene sonra, on beş sene sonra nereye geleceğiz?
Hı hı.
Çünkü e, Yanlış anlaşılma olmasın ama bizden bir tık ileride olan ülkeler var bu tarım faaliyetlerinde. Şimdi bunlara bakmak bize gerçekten ciddi bir vizyon sağlıyor. E, buraya baktığınızda diyorsunuz ki yani, e, tarımda teknoloji veya dijitalleşme artık olmazsa olmaz. Ama bunun doğru yolu nasıl olmalı? Yani bizim, e, Türkiye modeline uygulanacak, e, sistem ne olmalı? Biz bunların araştırmasını çok yaptık.
Hı hı.
E, Vodafone ve Vodafone dışında bir sürü şirketle, e, denemeler yapma şansımız oldu, çalışma şansımız oldu. E, Vodafone'un hangi hizmetlerini kullanıyoruz? Yani bayağı bir hizmetini kullanıyoruz. Yani, e, şöyle, sade şeyden başlamak gerekirse, e, işte telefon, ses, veri falan onlardan başlamak gerekirse öncelikle dediğim gibi hani bugün İsviçre'deyim, e, yarın, e, Fransa'dayım, İtalya'dayım.
Evet.
Bunların hepsinde ben Türkiye'de sanki evimde oturuyormuş gibi Vodafone hattından konuşabiliyorum. Bu bizim için önemli.
Evet, as- aslında tarımdaki e, bütün bu network'ü iyi bir iletişim ağıyla, güçlü bir iletişim, dijital e, ağla e, güçlendirmek gerekiyor. İşte bahsettiğiniz gibi pek çok noktadan e, ulaşma özgürlüğü çok önemli. E, ve tarım dediğiniz çok geniş e, ülkelere yayılan, e, coğrafyalara yayılan bir iş.
Aynen.
Burada tabii bu iletişimi, e, dijital altyapısını e, kurmak ve bunun e, iyi işlemesi sizin için önemli sanıyorum.
Aynen. Yani bu tarım, e, bir ekip işidir. Yani tek başınıza bir şey yapmanız mümkün değil.
Evet.
Bakın bugün biz hasat yapıyoruz Amasya bölgesinde. Tarlada hani çalışan işçiler, traktör şoförleri, ziraat mühendisi arkadaşlar, kaliteden sorumlu arkadaşlar, e, ondan sonra, e, ürünü sattığınız kişiler, lojistik, kamyonu, deposu, e, bir sürü bir sürü farklı faaliyet bir anda gerçekleşiyor ve bunları kontrol etmeniz lazım. Ve bir sürü faktör de var. Yağmur yağdı mı, yağmadı mı, güneşli mi oldu?
Hı hı.
Güneşin farklı sıkıntıları olabilir, ürün yanabilir, yağmur yağar, e, operasyon durabilir. Bunların hepsini bir anda kontrol etmeniz ve yönetmeniz gerekiyor. Sadece hani bakmak değil, yönetmek de lazım.
Hı hı.
E şimdi bu durumda en önemli şey iletişim.
Evet.
Yani, e, anında ulaş-, ulaşıyor olabilmeniz lazım ve öngörüyor olabilmeniz lazım.
Hı hı.
Yani evet, yağmur yağacak mı, bir şey olacak mı, e, hastalık gelecek mi, böcek gelecek mi, bunlara ne gibi önlemler almalıyım? E, bu konuda, e, çalışmalarımız var.
Evet.
Onun dışında yani Buyurun.
Yani iletişim derken hem veriye iletişim hem insana iletişim, değil mi?
Aynen.
Lokasyon iletişim, ikisini de bir arada söylediniz.
Aynen.
Peki bunu bir de bulut sistemleri ve mobil olarak yapıyorsunuz tabii. Bu çok önemli, değil mi? Her yerden ulaşabilme özgürlüğü.
Doğrudur. Aynen. Yani ben dediğim gibi, e, İsviçre'den veya Fransa'dan baktığım zaman o gün ne yapılmış, e, ertesi gün neler planlanıyor, e, veya daha önceki dokümanlarda kalite değerleri neydi, hani gitti, e, Firemisi var mı, ne kadar var, nedir, yapabileceğimiz, düzeltebileceğimiz daha iyi bir şeyler var mı?
Hı hı. Hı hı.
Onları anlık olarak görmek zorundayız.
Hı hı. Evet. Hava durumu mesela önemli değil mi? Anında alıyorsunuz ve o bölgede ne olduğunu e, gözlemleyebiliyorsunuz.
Ee, yani şu, şöyle önemli, e, hava durumu ve iklim değişikliğinden en başta bahsettiniz ya, gerçekten çok önemli bir konu.
Hı hı.
Yani hepimiz için ayrı önemli ama ziraatçılar ve biz tarımcılar için, çiftçiler için daha ayrı bir konu. E, iki sene kadar önce, e, korona öncesi, Covid öncesi Harvard'da yapılan bir toplantının açılış, seminerin açılış konuşmasıydı bu. Yani e, iklim değişikliğinin bize etkileri ne olacak ve biz bunlarla ilgili neler yapabiliriz?
Evet.
Fırsatlar nelerdir, tehditler nelerdir? Aynı zamanda hani tehditler var, bir taraftan da fırsatlar var. Bunlarla ilgili neler yapabiliriz diye.
Hı hı.
Şimdi hani İstanbul'da oturuyorken, İstanbul'da da bir evim var. İstanbul'da oturuyorken hani yağmur yağdı mı en fazla dışarı çıkmam. Hani <laughs> derim ki A V M'de gezeyim, şey yapayım. Ama tarımda öyle bir şey yok. Yani e, bütün sistem e, açık bir fabrika gibi. Yani e, siz ona göre yağmur yağıp yağmayacağına göre gübrenizi programlıyorsunuz. Atacağım mı, atamayacağım mı? Ona göre e, tarla sürümü yapacağım mı, yapmayacağım mı onu planlıyorsunuz.
Hı hı.
Hastalıklar çıkacak mı, böcekler çıkacak mı, ne zaman hasat yapayım? Bir sürü parametre var, bir sürü model var.
Peki Ahmet Bey, e, bu süreçte hangi e, Vodafone e, Business Dijital çözümlerinden yararlandınız? Özellikle tarımla ilgili olanları biraz daha açabilirsek e, belki ayrıntılı vermenin faydaları olur.
E, tabii açmaya çalışayım. Biraz zor. Yani bayağı bir çözüm var ama kısaca aklımda gelen, aklıma gelenleri e, anlatmaya çalışayım. Birincisi e, tarla hazırlığından başlıyor. Yani benim e, o günkü iklim şartlarına göre tarlayı ne zaman hazırlamam lazım? Yani ekimi ne zaman yapmam lazım? Toprağa sürümünü ne zaman yapmam lazım? Bununla ilgili bir modül var. Ondan sonra bitkimiz biraz gelişti. Geliştikten sonra ne tip hastalık e, modelleri var? E, bunların e, işte ne zaman ilaçlama yap, yapmam lazım? Optimum ilaçlama zamanı nedir? E, bunları e, söylüyor. Bu bizim için neden önemli? Birincisi maliyet açısından. Yani ben on ilaçlama yapacağım yere dört beş ilaçlamayla, doğru zamanda ilaçlamayla bunu çözebilirsem e, benim birinci olarak param cebimde kalıyor. İkincisi sürdürülebilirlik açısından önemli. Yani e, toprağımızı korumamız lazım. E, çevremizi, doğamızı, suyumuzu korumamız lazım. Bu uygulamalar, yani bunu korumak ancak bu tip teknolojilerle mümkün. Bundan sonra işte e, hastalık modellerinden sonra zararlı modelleri var. Yani e, işte biliyorsunuz haşereler, böcekler, e, bizim için sıkıntılı olan zararlılar var. Bunların e, üreme zamanları nedir, ne değildir, e, onlarla ilgili tekrar modüller var. Onun dışında neler var? Çok yani teknik detaya biraz gireyim hani tarımcı arkadaşlar için. E, bu sene başlayan bir uydu çözümleri e, var. Yani uydudan siz e, şu anki teknolojiyle e, Stres şartları var mı? Bir e, sulamayla ilgili bir e, abiyotik stres dediğimiz hani sıcaklık, kuraklık, tuzluluk, e, bu tarz e, bir stres şartı var mı? Onu görebiliyorsunuz. Ona göre ziraat mühendisini yönlendirebiliyorsunuz. Onun dışında neler var? E, I O T cihazlarımız var. Yani tarladaki sensörler, data hatları e, bize Vodafone'dan e, anlık bilgi aktarabiliyor.
Hı hı.
Araç takipler var. E, or, yani beraber ilk başta değindiğimiz e, ortak konuşma, platform yapma, e, planlama, planlamadan sonra kontrol edebilme, bu tip çözümlerin hepsinin arkasında e, Vodafone var.
Bunun uyguladıktan sonra nasıl bir dönüşüm sağladınız? Yani sizin için sonuç, bunların sonuçları e, neler oldu? Hem finansal açısından hem de diğer konular açısından, e, verimlilik açısından.
E, şimdi yani bu seneden örnek vereyim.
Hı hı.
E, yaklaşık e, brütte beş buçuk altı tonlar arası verim, verim alan e, yani çiftçilerimizin yüzde yirmisi e, beş buçuk altı ton arası verim almıştır. Bu sene örneğinde söylüyorum.
Hı hı.
Ciddi bir rakamdır patates için. E, yani dekara nereden baksanız üç bin lira, dört bin lira gibi bir e, gelirleri, net gelirleri e, sağlamış, e, sağlama imkanları oldu. E, bunun dışında hani gelir olarak bakıyorsunuz, iyi bir gelir. Onun dışında fabrika tarafına, sanayi tarafına bakıyoruz. E, biz gönderdiğimiz fabrikalar e, bizim göndermeye başladığımız tarihten itibaren hiçbir duruş yaşamamış. Ve e, fabrikadan şöyle bir geri dönüş gelmesi hem benim hem bölgemizdeki tüm çiftçiler açısından çok önemli. Çok teşekkür ederiz. Sizin hasat yaptığınız dönemlerde hem kalite olarak e, hem sürdürülebilir tedarik olarak, yani patates tedariği olarak çok iyi bir sene geçirdik.
Hı hı.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Yani iyi ki varsınız gibi bir geri dönüş bize gerçekten hani mesleki olarak da bir motivasyon sağlıyor çiftçilere. Hem de bunun karşılığını finansal olarak da görebiliyoruz.
Evet, çok önemli. E, fakat şimdi bir de tabii konunun şöyle bir noktası var. E, teknolojiler güzel, faydaları siz de e, anlattınız ama bunu sürece adapte etmek de e, gerçekten e, önemli. E, buradaki deneyimlerinizi paylaşır mısınız? Yani o teknolojiyi o süreçler içerisine adapte ederken nelere dikkat, dikkat ettiniz? Ne gibi deneyimleriniz oldu?
Tabii ki. Ee, şimdi birincisi e, şu yaklaşım doğru değil bana göre. Yani bir teknoloji gelecek, e, bugünden yarına bizi kurtaracak. Yani Türk tarımını ihya edecek gibi bir yaklaşıma ben katılmıyorum. Şimdi bizim e, çiftçilerimizin ve bölgelerimizin belli bir görmüşlükleri, geçirmişlikleri var.
Hı hı.
Yani e, ben e, bölgedeki o çiftçinin hani atadan kalma bilgilerinin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Onların e, gerçekten bir yaşanmışlık var ve onlar boş değil. Hani şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diyorlarsa illaki bir şeysi vardır.
Ve tarımda her parsel için, her çiftçi için de demiyorum, her parsel için ayrı çözüm gerekebilir. Hatta bazı noktalarda hassas tarım dediğimizde parsel içi ayrı çözümler var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunları dikkate alarak teknolojiyi nasıl entegre edebiliriz? Şimdi onu entegre ederken de şöyle bir yaklaşım bana göre doğrudur.
Hı hı.
Ee, deneme yanıma, yanılma yöntemi. Yani deneme yanılma demeyeyim de ufak tefek, yani atıyorum bin dekar araziniz var veya yüz dekar araziniz var. Bunun yüzde onunu yirmisine bilmediğiniz bir teknoloji ise yüzde onunu yirmisine bakıp ya evet ben şunu şurada deneyeyim, yapayım diyerek e, o işi çözebilirsiniz. Veya e, denenmiş teknolojileri, yani atıyorum ben hani Ahmet Sümer veya çiftçi koçu olarak diyorum ki bakın ben bu sistemi denedim.
Hı hı.
Eğer güveniyorsanız, eğer diyorsanız ki Ahmet doğru söylüyordur, bu eminim denemiştir, hani memnun kalmıştır dediğiniz kişiler, çevrenizdeki lider çiftçiler olabilir, araştırma enstitüleri olabilir, kim olursa olsun. Yani bu tip insanlar, güvendiğiniz insanlar varsa bunları biraz izlemekte fayda var.
Evet, çok önemli. Ee, deneyimlerinizi burada diğer şeylere, çiftçilere aktarmak adına iyi sonuç almak için e, Vodafone Business'ta çalışırken özellikle nelere dikkat ettiniz? Yani e, neleri önerirsiniz bu çalışma gelecek e, bu işlere yatırım e, yapmak isteyen e, tarım alanında faaliyet gösteren şirketlere?
Ee, şirket olabilir, çiftçi olabilir. Yani bizim genelde çiftçi şeyler ama e, bazı şirketlerde var.
Hı hı.
Bu arkadaşların birinci olarak şunu yapması lazım. Bir mevcut durum analizi yapması lazım. Mevcut durum analizi nedir?
Hı hı.
Ben ne noktadayım? Yani ben dijital olarak veya tarımsal faaliyetler olarak hangi noktadayım? Bunu tespit etmesi lazım. İkincisi, e, çiftçilere de şöyle bir önerim vardır. Eğer bu arkadaşlar gerçekten çok çok iyi bir verim alıyorlarsa, yani bölgedeki en birinci verim alıyorlar, lider çiftçiler falan falan, bu durumda çok fazla değil, ufak tefek oynamalarla e, yenilikleri getirmesi lazım. Yani hani fine tuning dersiniz ya, ufak tefek oynamalar, Amerikalıların deyimi gibi, yani yürüyen arabayı çok fazla e, kurcalama derim.
Evet.
Ama baktınız ki verimleriniz e, o kadar da iyi değil. E, evet, daha iyi yapabilme potansiyelim var ve Türkiye'deki çiftçilerin yüzde doksanı böyledir. Yani evet, e, bizim daha iyi bir potansiyel yapma şansımız var.
Hı hı.
Bizim daha iyi bir verim alma şansımız, kalitemizi daha iyileştirme şansımız var. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bu durumda hedef koymamız lazım. Hedef nedir? İşte mevcut durumu yaptım. Hedefi koyuyorum. Ne istiyorum ben? Ben verimimi arttırmak istiyorum. Dekar maliyetimi azaltmak istiyorum. Ee, yok, ne diyelim, farklı bir ürünler mi denemek istiyorum? Pazarlama tarafını mı, pazarlanabilir ürünlere mi geçmek istiyorum? Hedefini koysun. Hedefini koyduktan sonra mevcut durumla hedef arasında bir aksiyon planı çıkartabilir. Der ki evet, benim o zaman e, verim konusunda bir şeyim var. Vodafone'un hangi çözümü var? İşte meteorolojik istasyonu var. Vodafone'un hangi çözümü var? Uydu çözümü var. Vodafone'un hangi çözümü var? Şu çözüm var. Veya illaki Vodafone olmasına lüzum yok. Yani baksın, kendi kafasına değerlendirsin.
Ee, ona göre e, bir sistem, bir aksiyon planı çıkarsın ve uygulamaya başlasın. Ama mevcut durumunu bilmeden, yani e, Vodafone'da dijitalleşme testi diye bir şey var.
Evet.
Belki siz yapmışsınızdır bilmiyorum ama bakıyorsunuz hani ben ne durumdayım?
Evet.
Bir o. İkincisi hani hedefim ne? Evet kardeşim, ben pancardan on ton alıyor muyum? İşte mısırdan iki ton, iki buçuk ton alıyor muyum? Alıyorsanız problem yok. Ama iki iki buçuk tonları yakalayamadıysak hani o zaman e, diyeceğiz ki ne yapmalıyız? Bakıyorum adam o inanılmaz bir verim almış. E diyorum ki o zaman biz niye almayalım? Hani çalışalım. Bu tip rekabetçi yaklaşımlarla ancak bu olabiliyor.
Evet. Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, bu deneyimlerinizi bizimle paylaştınız. Vodafone Business'la yürüttüğünüz bu teknoloji dönüşüm projesini bize aktardınız. E, gerçekten e, geleceğin tarımı için teknoloji çok kritik. E, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Evet, Dünya Gazetesi Vodafone Türkiye Başarı Öyküleri e, programımıza e, Ahmet e, Sümer Bey bizimle birlikteydi. E, Targi Tarım Yönetim Kurulu Başkanı.